Hepinize selamlar, ben Bilgi Paşa. Bu videoda X on birde Touch Gestures nasıl açılır onu göstereceğim. Şu an Fedora kırk bir kullanıyorum ve X on bir haliyle kullanıyorum. Ve touchpad'imde gesture'ları kullanamıyorum. Bunu kullanmak için internete girip touchegg denilen bir programı yüklememiz lazım. Bu Jose Exposito adlı kişinin bir tane programı bu, touchegg. Bunu aşağıdan işte hangi işletim sistemi kullanıyorsanız ona göre buradaki komutları kullanarak ilk önce indirmeniz lazım. Ardından indirmeyi tamamladığınız vakit kapatınız. Ve bir tane uygulama var. Extension Manager isminde. Bunu Flatpak haliyle yükleyip ondan sonrasında açınız. Birazcık sürebiliyor açılması. Ardından da Browse deyip buradan X on bir deyiniz. X on bir Gestures isimli bir eklentimiz var. Bunu indiriyoruz. Ve artık TouchEgg'in sağlamış olduğu ve X on bir Gestures'ın sağlamış olduğu şey ile çok güzel bir şekilde gesture'ları kullanabiliyorum touchpad'imde. Video bu kadardı. Hayırlı günler.